Of. Yenge anlam, vallahi anlamadım yenge. Şunu bir açık açık bir anlatsana tekrar ya. Tokat'ın hakkı yeniyormuş, onu anladım. Tokat kebabına başkaları sahip mi çıkmış? Tokat halkı olarak mağduruz yani. Allah aşkına kim çıkmış ya? Sivaslılar, kalabalık ve güçlüler. Ya yengeciğim neyi konuşuyoruz Allah aşkına ya? Bu konuyla ilgili ben ne yapabilirim? Benden ne istiyorsunuz ya? Canlı yayına mı çıkayım? Ya yenge ben ne işim var canlı yayında ya bu konuyla ilgili? Ne diyeceğim Allah aşkına ben canlı yayına çıkıp? Tokat kebabını kimseye yar etmeyiz, kimseye yedirmeyiz. Ya <laughs> yenge Allah aşkına siz bunu insanlar yesin diye yapmıyor musunuz ya? Allah aşkına yengeciğim şu arkadaşlara bir sorsana sen ya. Onlar düşünmüşlerdir ben hangi programa çıkacağım? Kimin programına çıkayım? Songül Karlı, Seda Sayan. Saba Tümer Tokatlı mıymış ya? Ha onu seviyorsunuz o yüzden çıksın diyor. Anladım anladım. Ya yenge Allah aşkına ya şu arkadaşlarla konuş. Bunun patentini matentini alsınlar ya. Sivaslılardan önce davransınlar yalnız bak. Affetmezler söyleyeyim.
Murat abi ziyaretçim var.
Mesut! Gardiyan mısın oğlum sen? Telefon var ya arasana.
Açmıyorsun ki abi.
Bir bildiğin var değil mi Mesut? Bir bildiğin var. Meşgulüm. Yok yengeciğim sana niye bağırayım ben ya? Bizim Mes...
Merhaba.
Pınar? Sen... Yengeciğim ben seni daha sonra arıyorum tamam mı? Pardon ya. Abdurrahman eniştemle konuşmak istiyormuş telefonun diğer ucunda. Bir saniye mi? İyi enişte işte ne olsun? Ha, senden... Aldım enişte aldım aldım. Hı? Yedim yedim. Evet yedim. Bitti hepsi. Yok pekmez bitti, çemen kaldı evet. Onları da giydim evet. Altlı üstü giydim evet. Evet laci altta sarı üstte. Hı hı. Hı? Yok sarı altta giydiğim zaman pişik yapıyor. Evet. İki çift göndermen acayip mutlu etti beni. Mest oldu vallahi güzel jest oldu. Ne geliyorsa başımıza incelikler yüzünden geliyor zaten. Yok tamam tamam enişte. Ne? Enişte ne diyorsun sen ya? Hangi çağda yaşıyoruz ya? Ben onu kendim hallederdim. Ya gıyaben kız istemek nedir enişte? Sen kimi kandırıyorsun Allah aşkına ya? Gıyaben kız istemek diye bir kavram mı varmış? Ha istediniz bir de. Nasıl vermediler lan? Bana. Ay haspam. Kimin kızıymış lan bu? Ha biliyorum. Ha. <laughs> Neyse şimdikini boş ver. Eskiden çok istiyordu. Ben de daha sonra istedim. Hallettik onu bir şey yaptık. Ee, e, enişte şey yapayım. Ben seni, enişte ben seni öpüyorum daha sonra arıyorum. Hadi hadi hadi.
Odan da biraz küçükmüş.
Vallahi yetiyor ya. Çok amaçlı kullanmıyorum zaten. Ee, yanlış anlaşılmasın tek amaçlı da kullanmıyorum. Ee, şey ben... E, e, sen nasıl buldun burayı ya?
Takip ettim seni.
Anlamadım.
Yani peşine takıldım işte.
Çok ayıp. Pınar ne yapıyorsun sen, takip etmeler falan? Korkutuyorsun beni. Duyduklarıma yemin ediyorum inanamıyorum şu anda yani. Takip etmeler falan ayıp ya. Çok ayıp ya.
Bence değil. Ya neyse ben sana teşekkür etmek için gelmiştim. Bir türlü fırsat bulamadım. Yaptığın şeyi onaylamıyorum. Ama hoşuma gitti.
Aynen Max Payne'en. Ben de senin yaptıklarını onaylamıyorum. Ama hoşuma gitti.
İyi o zaman kal sağlıcakla.
Ateş almaya mı geldin kız, nereye gidiyorsun? Otursana iki lafın benimle kralım Pınar. Şişt. Pınar! Gitti ya la. Arkadaş ya o kadar da davetkar bir pozisyondaydım ha. Zamane gençliğini görüyor musun Cemil? Çok hızlı yaşıyorlar hayatı. Enişte ya of. Ahmet beni niye arar lan?
Feride ayağını kırmış biliyor muydun lan?
Ha. Yo senden öğren. Kapat ya lan.
Feride ayağını kırmış, haberin var mıydı?
Feride hangisiydi lan? Kapattı. Öğrenmiş.
Feride ayağını kırmış biliyor muydun?
Geçmiş olsun ya. Nasıl, iyi mi?
Kapat.
Feride ayağını kırmış biliyor muydun?
Yapma ya. Nasıl olmuş? Ciddi miymiş? Hangi hasta? Kapattı.
Feride ayağını kırmış, haberin var mıydı abi?
Evet vardı.
Ne demek haberim vardı? Bana niye söylemedi? Onu geçtim, sen niye söylemedin abi?
Geçen gece aradım. Çok çaresizim. Senden başka arayacak kimsem yok dedi.
Öyle dememiştir. Demez Feride öyle şeyler ya. Ekmekle sıyıracak kadar bile olsa hala seviyordur beni birazcık. Dese bile sen onu bana söylersin. Bile bile canımı acıtmazsın abi.
Utan diye söyledim Ahmet. Azıcık yüzün kızarsın diye söyledim. Ne yaşadığınız umurumda değil. Ama evlenme teklif ettiğin kız bakıma muhtaçken seni aramıyorsa... Vay haline Ahmet, vay haline. Ya hiç sevememişsin onu ya da sevdiğini gösterememişsin. Ya da...
Son toprağı da at abi. Hoca talkımı versin gidin. Hadi söyle. Ya da...
Ya da... Ya da en kötüsü... Sen hiç sevilmemişsin be Ahmet. Sen hiç sevilmemişsin.